Yay! Sonunda. Floransa'da denemedik. Geldik ama Milano'da da varmış. Şu şekilde sunumu olan affogato. Ama yani gerçekten hava şu an bayağı soğuk. İçeride de yer yok. <laughs> Yani dışarıda ve şöyle bir ortam. Ne kadar güzel bir sıcaklık, aynen.
Güzel be hocam.
Tam bahar havası ya. Tırnaklarımı da yaptırmıştım, ne güzel bahar bahar ama. <laughs> Bu arada fincanları da soğuktan çıkarttı. Hani buz gibi fincan ve dondurma. Sunum çok tatlı bence. İçeride yer bulursak daha tatlı olacak. Ama hadi bakalım. Evet, deneyelim. Deneyelim, deneyelim. Bu arada farklı farklı çeşitleri var. Biz sadesinden aldık.
Evet, farklı dondurma alabiliyorsun.
Hem dondurma çeşitleri, hani ben de zannediyorum ki orada hani which flavor diyor. Hani just cream dedim, hani sadece krema, hani orada öyle yazıyor çünkü. Öyle değilmiş. Dondurmasının da aromasını seçebiliyor musun? Bir de üstüne böyle ekstra bir hani topping ne denir? Bir şey. <laughs> Oğulcan da diyor ki hayır hayır istemiyoruz falan diyor. Ama affogato istedin. <laughs>
Hayır, çünkü
Gerçekten çok güzel anlaşıyoruz ama var ya.
anlaşıyoruz bir şekilde de yani orada şey toppings hani istiyoruz. Hani üstüne bir şeyler istiyoruz dedi zannettim.
Ya orada çeşitleri bol da. Floransa'da da vardı ama Floransa'da nasıl unuttum ben bilmiyorum ya. Bu ne? Daha önce affogato yedim diyemem ben şu an. Ben kahve dünyasında falan da seviyordum affogato. Bu ne? Bu çok farklı.
Bu bayağı farklı.
Çok güzel. Ama elim dondu.
Bardağı kaldırma oradan.
<laughs> Evet, kaldırmayacağım.
Bu muhtemelen yeni bir vlog. Ben çekiyorum ama vallahi ben niye böyle oldum bilmiyorum.
Ne nereye bağlanacak?
Ne nereye bağlanacak? Biz galiba olabildiğince çok gezme işini biraz abarttık diyormuş. Şey gibi. Niye bu kadar çok geziyorsun? Sorusu hemen. Böyle olduğu için. Ama inanılmaz bir şey ya. Gerçekten bunu bu arada üstüne Antep fıstığı falan da koyuyorlar. Birinde vardı içeride.
Hmm.
Yeni bir vloga hoş geldiniz. Şık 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 şık. Evet. Ama bu vlogda ne yapıyoruz ben de bilmiyorum. Spontane vlog. Bilmem kaç. Biz bir şeyler yedikçe, içtikçe, bir şeyler yaptıkça, bir aktiviteler, bir şeyler, bir şeyler yaptıkça
Buradaki.
açacağım, vloglayacağım. Hani bir planımız yok. Şu an bu vlogda bir plan yok. Spontane. Çünkü hafta içi spontane gelişiyor. Hafta içi hani bütün olaylar birbirine bağlı olduğu için zincirleme. Bir anda böyle işler erken bitmiş işte hadi çıkıyoruz şöyle oldu böyle oldu falan olduğundan dolayı plansız. Hafta sonları yaptığımız gezilerde planlıyız. Çünkü plansız mümkün değil. Konaklama yeri ayarlamaydı, yiyecekler, nerede işte restoranlar, turistik yerler vesaire gezilirken işte bir Airbnb rehberliği işine başlayacağım. Çünkü DM'den de bana soru geliyor bayağı. Trafikte bak böyle böyleli bir olay. Airbnb, ya gerçekten Airbnb bulmak da kolay bir iş değil bu arada. Çünkü hani gittiğimiz her yerden memnun ayrılmıyoruz ama bazı yerlerden de ultra memnun ayrılıyoruz. Hani gerçekten çok güzeldi diyoruz. Kimisi ya da böyle hani parasını o kadar da hak etmiyor falan dediğimiz yerler de oldu. Ya acaba böyle bir Airbnb listesi açıp paylaşabiliyor muyuz? Böyle bir şey var mı? Bence gelmeli. Airbnb'ye yazayım. Değil mi? Orada da bence böyle Trendyol şey gibi falan böyle affiliate verebilmeliyiz. Güzel olabilirdi bak, ekstra bir gelir kapısı gibi.
Tabii.
Çok güzel.
Bayağı iyi.
Bayağı. Çok konuştum. Artık bir sonraki yerimizde <laughs> görüşürüz, vlog açarım. Plakçıya geldik. Ya ben böyle bir şey seçtim. Olcan'ın seçimi. İkimiz de koleksiyon ürünleri seçtik bu arada. Hani ve ekstra olarak şöyle bir olayı var. Benimki mesela hani kırmızı ve işte okyanus mavisi vinil plak. Onunki de fotoğraf böyle baskılı. Bilmiyorum. İkisi arasındayım. Arasındayız gibi bir şey.
Yes.
Ama sanki
Ben bunu seçtim gibi de.
o bundan çok emin olamadım çünkü.
Ya bir şey diyeyim mi? Ben normalde Bridgerton'ın hani şu Vitamin String Quartet, onların işte yorumladığı plağı istiyordum. İşte ama dizinin plağı olduğu için ekstra zor bulunan bir şey ve yok hiçbir yerde. Bir de hani şu şekilde böyle mavi ve pembe vinillere kayıt alınmış. Çok güzel. Ama şimdi şöyle de bir şey var. İlla renkli bir plak olsun diye de hani dinlemediğim bir müzik türünü de almak istemiyorum. Yani Taylor dinliyorum ama çok değil. Hani birkaç hit parçası var bende bildiğim. Birkaç tanesi var. Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Şöyle, şimdi bize normalde bu da var.
Evet. Çünkü sen bir Michael Jackson hayranısın. Öyle öyle. Gerçekten öyle.
Bunda farklı şarkılar var. Bunda olan bir iki şarkı var. Bunda farklıları var. Ama içerisinde Red Hot Chili Peppers yok. Ve ben o diyorum.
Red Hot Chili Peppers 25. yıl dönümü. Vay be. Yani olabilir gibi. Azıcık da durun, gezdireyim sizi. Ve burada şöyle ki hala CD var arkadaşlar. Hala CD'ler var. Artık Türkiye'de kalmadı ya. Yani mesela bu arada şunu da çok seviyorum. Dua Lipa'nın konser kaydı. Mükemmel bir şey. Bunu YouTube'dan açıyorsunuz, dinliyorsunuz arkadaşlar. Dua Lipa severler. Bu versiyonu daha çok seviyorum diyebilirim. Ne kadarmış? 48 euro. Pahalı. Ama işte hani böyle biraz nostalji sever insanlar böyle şeylerden hoşlanıyor ama koyamadım şu an bir daha. İtiraf etmeliyim ki Sabrina Carpenter'ı daha çok dinliyor olabilirim. Taylor Swift'e göre. <laughs>
Attenzione prego, avvisiamo la gentile clientela che Mondadori chiuderà tra 10 minuti.
Kapanıyor bu arada. Hı hı.
Kapanıyormuş. Evet. Bir de <laughs> şöyle bir şey. Bunu da çok beğendim ama bu tasarımını gerçekten çok beğendim. <laughs> Hello World. Ve maviymiş sanırım. Plak. Güzel. Yanlış yere koydum. Hı. Bunu mu alıyoruz?
Yani.
Galiba. Bilmiyorum. Anket açacağım. <laughs> Hiç emin değilim.
Heh.
Ve geldik. <laughs> O bahsettiğimiz bütün ülkelerin atıştırmalıklarının bulunduğu store'a. Milano'nun direkt merkezinde zaten, hani katedralin orada. Old Store diye bir market. Şundan denemek istiyordum. <laughs> Bakalım bundan aldım. Şimdi gidince deneriz. Bize trende ikram ettikleri bisküvinin <laughs> Antep fıstıklısı var. Güzel. Dener miyiz? Deneriz gibi. Sanki bundan da bir alacağım gibi. Ha, bu arada bak burada da var. Sapori. Ama nedense orada aldığımızdan hani çok hoşuma gitmedi. Lidl'dan almıştım. Yani çok yumuşak geldi. Böyle çıtır çıtır değildi. Çok yumuşaktı. Badem kurabiyesi. Hani marzipan gibi, badem ezmesi gibi ama kurabiyesini yapmışlar. Bilemedim yani, çok hoşuma gitmedi benim. Türkiye'de de var ya, karpuz gibi. Bayılıyorum şuna ama. En sevdiğim jelibon bu olabilir bu arada. Karpuz şeklinde. Alıp denememiz yok mu? Ne aromalı olduğunu bilmiyoruz. Hepsinin aroması mı farklı yoksa bu ambalajın tek bir aroması var? O mu söylenmiyor? Önemli olan nokta o. Yoksa ben internete yazar bakarım. <laughs> Her paketin birbirinden farklı olmasını beklerim. <laughs> Ama çok zor. Ve bugün neredeyim? <laughs> Ya dermokozmetik ürünlerinin İtalya'da daha ucuz olduğunu düşünüyordum. Ve İtalya'da hem ucuza ve daha da ucuza alabileceğim hani. <laughs> 2 kat daha ucuzluk olabilecek böyle eczaneler varmış. Yani giriyorsunuz, istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Zaten gerçi Türkiye'de de öyle. Ama eczanelerde daha pahalı oluyor ya hep, online'da daha ucuz oluyordu. Burada öyle değilmiş. Bakalım gerçekten dedikleri kadar bu Milano'daki bu ucuzluk eczanesi, ucuzluk eczanesi. <laughs> Doğru muymuş bakalım. Ya ben bugün tek gelecektim.
1780 calorie.
Ben bugün tek gelecektim. Böyle oldu. Niye böyle oldu ben de bilmiyorum.
Tekmiş gibi davranıyor.
Yo. Niye tek <laughs> gibi davranayım?
Gözükmüyor mu? Gözükmüyor istiyorsan ben yokum.
Yokmuş. Yo, hayır var. Erken çıkası tuttu bu sefer de. Daha da erken çıkası tuttu. Öyle. E canım ne? Hani izin olunca sıkıntı değil.
İş bittiyse çıkarım.
İş bittiyse çıkılır yani. Öyle bakalım. Hadi gezelim.
Hadi gidelim.
Bakalım hangi markalar var, ne ne kadar ve Türkiye'ye göre hani buradan alınır mı, alınmaz mı onu konuşalım beraber. Hemen bir şeyler attım arkadaşlar sepete. Valla bayağı ucuz gözüküyor. Ve tax free formu da veriyorlarmış. Hani tax free'sini de aldığınız sürece bence bayağı ucuza gelecek. Şu ikisi arasında kaldım. Ama sanırım şu küçük olanı seçeceğim. Çünkü ikisi birazcık farklı. Üstüne konuşacağımız böyle <laughs> bir video olacak gerçekten. Şimdi şu biraz daha böyle egzamalı ve yoğun göz çevresi için. Şu da sadece nemlendirici. Ama sanırım sadece nemlendirici olanı alacağım gibi gözüküyor. Testerı olan şeylere bayılırım. Oğulcan'a da cilt bakım rutini yapacağım.
Oğulcan'ın bundan haberi yok.
Var. Yo, aldığım şeylerin bir kısmı sana, bir kısmı bana. İlk kez şöyle <laughs> bir market alışverişi yaparcasına kozmetik alışverişi yapıyorum ama dermokozmetik.
Market alışverişte.
Bu arada fiyatlar fena değil. Bazı şeyler ama Türkiye ile aynı. Fakat tax free alacağımız için karlı olacağız gibi gözüküyor. Mesela bu baya baya agresif bir tonik. <laughs> Ya seyahat boyları da var. Ama acaba hani bunu mesela bu maskeyi ilk kez deneyeceğim. Seyahat boyundan mı alsam diye düşünmüyor değilim. Hadi şu Bioderma, bunu hep kullanıyorum. Ve hepsinin var. Fiyatları da böyle bu şekilde. Tax free'lik olmuşuzdur. <laughs> Evet. İçerisi de yine kalabalık sayılır. Çok fazla bir şey çekemedim gibi ama konuşacağız. <laughs> Şöyle bir poşet. <laughs> Bu sanırım yaptığım en büyük dermokozmetik alışverişi oldu benim. Çünkü hep böyle ucun ucun ya da bittikçe falan alırdım bir şeyler.
Yani şöyle uzun bir fiş hani.
<chuckles> Ya. Ama işte kendime dedim ki böyle bir bakım rutini oluşturmak istiyorum. Yani çünkü şey gibi ya, böyle çok rastgele kullanıyormuşum gibi hissediyordum. Bir süredir öyleydi yani. Artık şey gibi akıllandım, araştırmamı yaptım. Güzel güzel, baya baya hani aylar süren bir araştırmanın sonunda artık hani ne böyle yüzüme oluyor ne olmuyor. Sonra dedim ki ben bunu böyle hani nasıl olsa İtalya'dayız ve böyle de bir şey varmış Milano'da. Artık gelirseniz arkadaşlar hani bu videoyu da izliyorsanız zaten hani bir plan belki yapıyorsunuzdur. Uğrayın bakın, hani fiyatlar bence iyi. Çünkü bazı şeyler gerçekten ucuzdu ama bazı şeyler de mesela Türkiye ile aynı fiyatta falandı. Ama şimdi Türkiye'de de kargo parası falan eklenen yerler var ya da orijinalliği de sorgulanabilecek yerler var.
Ya şöyle bir de heh, ya,
Onu tam bilemiyorum bak.
ya tam çünkü şunu diyeceğim hani benim baktığım sayfa.
Çiçekler, market.
Aynen hakikaten çok.
<chuckles>
Benim baktığım hani fiyatlarına bir yandan ben de bakıyordum. Hani baktığım sayfalarda böyle hani internetten karşılaştırma yapan güvenilir satıcılar olmayanlar da hemen hemen aynı fiyat. Güvenilir satıcılara baktığın zaman bir tık daha yukarıda Türkiye'deki fiyat.
İşte evet. Hep de böyle online'dan alıyorum ben genelde ama ilk kez görerek hani <chuckles> sorarak ve market arabası, evet gerçekten güzeldi.
Market arabasını doldurarak
İyi bir alışverişti. <sighs> Dilim damağım kurudu ama benim bir şeyler için. <chuckles> Su. Bunun üstüne soğuk bir su diyecek olacağım.
su.
<chuckles> Ve Navigli'ye geldik. Biraz da buraları gezelim bakalım. Şöyle nehir kenarında oturacak bir yerler bulursak bir de çok güzel olur. Bir şeyler böyle yudumlarız. Biraz şey gibi, aperitivo zamanı gibi olur hem bizim için. <chuckles> Oğulcan mutlu. Ben de mutlu olurum gerçekten. Bir şeyler içmeye ihtiyacım var. Bugün hava öyle o kadar soğuk da değildi. Yani şu fazla bile geldi aslında. <chuckles> Işıl ışıl, güzel. Çok estetik bir çekim olmadı ama.
Oraya nasıl yapmışlar değil mi? Nasıl bakarmış?
Aydınlandım bayağı. Evet. Hadi panzerotti yiyelim. Üstüne de tatlı. Yani, işte ayaküstü böyle oluyor genelde. Ya gerçekten şöyle ayaküstü bayılıyorum. Şu mesela panzerotti. Bu da Venedik'teki cannoli'den. <chuckles> Hani burada da kanal var. Bu da cannoli. Hemen mekânı da söyleyeyim. Direkt hani Napoli'ye geldiğinizde böyle bir şeyler alıp yiye yiye gezinmelik.
Sen Napoli mi dedin az önce?
Evet, Napoli dedim. Niye Napoli dedim? Navigli arkadaşlar. Bir an çok uzaklaştık Milano'dan. Biz hala Milano'dayız. Milano'daki <chuckles> Navigli. <chuckles> Yeni bir gün. Yeni bir... <gasps> Evet, yeni bir gün ama Oğulcan Bey hasta. Çünkü Oğulcan Bey hep böyle şifayı kapar. Aynen. Sonra getirir bana satar. Aa yine mi hastasın der sonrasında.
Hava değişikliği.
Hava değişikliği falan değil. Bana niye hava değişikliği değil arkadaşlar?
Gayet de hava değişikliği.
Hani lütfen. Yani her seferinde biliyor musunuz hasta bakmaktan genelde ben hasta oluyorum. Ve herkes beni hasta görüyor. İşte senin bağışıklığın düşük falan diyorlar. Hayır bakın şu kişinin. Ting diye öyle şimdi şey yapacağım. Şurada durduracağım. Bu kişinin çerçeveleteceğim.
Ya 2 gün önce burası 20 dereceydi. Ben tişörtle geziyordum. Tamam mı?
O kadar kalabalık ki.
Bir gün sonra hava buz gibi oldu.
Ha. Hı hı.
Yani
Yo, bana da buz gibi oldu. Ben de arkadaşlar ben daha çok geziniyorum. Hadi o işe gidiyor. Tamam hadi ben hani bir şeyler yapıyorum, çalışıyorum falan. Ama hani soğuksa bana da soğuk yahu. Niye böyle? Erkekler niye böyle? Erkekler kapatılsın yeter ya. Getiriyorlar hep hastalıklarını. Satıyorlar, satıyorlar. Yeter ya.
kapatıyorum kendimi o zaman hadi.
Kapat. Ha, kapat kendini ya. Sonra da yine mi hasta? Evet yine hasta. Korumaya çalışıyorum kendimi arkadaşlar ama zor gibi. Hadi bakalım. Daha dur ya, daha kaç hafta? Buradayız daha yani. Daha vallahi buradayız arkadaşlar. Daha her hafta sonu geziyoruz, durun. Bir geziyi daha grip olmuş bir şekilde bitirmeyeceğim. Şey ettim yani, inat ettim biliyor musunuz? İnat ettim. Burada da katedral çok güzel çıkıyor buradan.
Bayağı güzel. Bak, Hidden Gems. <laughs> Tam şu noktadan bakın. Noktayı da göster. İşte nokta. Tam burada durduğunuz zaman arkanızda katedral çıkıyor. Evet, plan konusunda Melis'e uyun. Melis'e iyi davranın. Melis çünkü bir şeyler biliyor. Bir şey, evet, ya da tahmin edebiliyor. <laughs> Evet, 6.
6. kattaymış.
katta ve asansör yok.
6. kata kadar çıkmayalım dedik.
6. kata kadar size bütün bir rotayı gezdirip öyle çıkartıyor. Orası bu arada bütün böyle ünlü markaların bulunduğu çanta, ayakkabı, işte hani aklınıza ne gelebilirse bütün o ünlü markaların bulunduğu yer. Gerçekten inanılmaz bir yer ve o kadar kalabalık ki. <laughs> Ya biz sadece bakabiliriz. Öyle bir şey. Ama manifest olsun diyormuşum. Evrene iyi dilekler. Böyle oraya girip de el kol böyle dolu çantalarla, <laughs> alışveriş çantalarıyla çıkmak. Değil mi? Nasip nasip. <laughs> Yok canım, inanacaksın. Hani derler ya, inanırsan ve o şekilde yaşarsan, değil mi? Hayat kaliten yükselirmiş. Şimdi mesela gidiyorsun, bir tane Prada çanta alıyorsun ve ondan sonra ona göre yaşamaya başlıyorsun. Wow. <laughs> Arkadaşlar bu arada şimdi o <laughs> mağazaya girdik. Kaç katlı valla? 8 katlı falan var herhalde. Bütün ünlü markalar var ve hani züccaciye de dahilmiş. Baya güzel. Neyse geze geze ineriz diye düşünüyorum. Gerçekten çoğu kişi de görüyorum. Özellikle böyle yemek bloggerlarında falan. Herkes çok beğeniyor bu markanın böyle döküm tavası, tenceresi vesaire. Ama çok çok yani hem ağır, hani şu küçüğü bile oldukça ağır, hem de çok pahalı. Evet.
Vergi iade formunuzla vergi iadesi almak için olan kiosk değilmiş bu.
<laughs>
Bu binadan alışveriş yapıldığı zaman
Bu binadan alışveriş yaptığın zaman oluyormuş.
fişleriyle gelip global Blue formunu almak içinmiş.
Şöyle bir önceki şeyde ben sanırım açıklamasını yapmayı unuttum. Hemen söyleyeyim. Şöyle ki bizim o önceki gün işte çıktığımızda yaptığımız o dermokozmetik alışverişi için geldik. Hani çünkü biz hani sonrasında direkt Türkiye'ye dönmeyeceğiz. Bir İsviçre'ye gitmeyi planlıyoruz. Hani dedik ki tekrardan havalimanına gitmesek burada hani acaba tax free'sini geri alabilir miyiz, vergi iadesini diye düşünmüştük. Ama yapamıyormuşuz. Neyse olmadı. En azından girmiş olduk, görmüş olduk. Daha önce geldiğimizde gezmemiştik burayı. Güzelmiş bayağı.
Biz bu arada Lavazza Cafe'ye geldik ve inanılmaz kahve çeşitleri var. Gerçekten inanılmaz. Kaç gündür niye Starbucks'a gidiyormuşuz dedim biliyor musunuz? Burayı yeni keşfettim bu arada. Çekirdek kahvelerini falan da satıyorlar ama biz sanırım bir tiramisu alacağız. Şimdi İtalya'ya gelmişken tiramisu böyle yerinde güzel de bir sunumla yemezsek olmaz dedik. Çünkü yandaki birine gitti, çok güzel gözüktü gözümüze. <laughs> Ve bu arada şu da tiramisu'lu bir içecekmiş. Benim bayağı hoşuma gitti ya. Güzel. Ben cappuccino alırım diyormuşum. Neydi? Öğleden sonra cappuccino içilmiyordu aslında ama. <laughs> Brioche Milano.
Bak, kurallara uyalım.
Ya buraya işte sabah sabah kendimde o gücü bulsam geleceğim aslında ama bilemedim. Yoksa güzel kahvaltıları var. Ben cappuccino içeceğim gibi.
Hmm. Ben de
Okay, so we start with the biscuits, then coffee, and then mascarpone, and cocoa powder. Perfect. Ta-da! Thank you.
Thank you.
Enjoy.